Selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere dana kıymasından dana et döner nasıl yapılır onu göstereceğim. Aslında ben de ilk defa deniyorum ama çok basit yapılıyor. Ben sonucu böyle köfte gibi olur, dağılır falan diye düşünmüştüm. Çünkü kıyma biliyorsunuz, kıymadan yapıyoruz. Ama hiç öyle olmadı. Biz bir tanesini yedik bile arkadaşlar. 2 poşet yaptım. Birazdan göreceksiniz zaten. Çok lezzetli olmuştu. Çok güzeldi. Muhakkak sonuna kadar izleyip sizin de denemenizi tavsiye ediyorum. O zaman fazla uzatmadan videomuza geçelim. Burada da salatalıklarımı gösteriyorum. Bunlar bizim bahçeden salatalıklarımız. Bunlarla yaptığım turşuları falan da size çekeceğim arkadaşlar ilerleyen zamanlarda. Selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra yine bir tarifle sizleyim. Az önce kıymayı size gösterdim. Kıymanın çözüldükten sonra onu baharatlandırıp işte streçe koyup buzluğa atacağımı söylemiştim. Şimdi onu yapacağız. Kıymam dün, yani o videoyu dün çekmiştim. Anca çözüldü. 1 kilo kıyma var. Şöyle görebilirsiniz. Bayağı büyük. Şimdi içerisine galeta unu gerekiyormuş tarife baktığımda ama galeta unum yoktu. Ben de dedim ki ekmek içi koyayım, yine aynısı olur. Baktım ekmek içim de bitmiş. Sonra dedim ki kendi ekmek içimi yapayım, onu bir hazırlayayım, onu da sonra yapayım diye düşündüm. Neyse o zaman fazla uzatmayayım. Çünkü bir yere de yetişeceğiz. Bir yere gitmemiz gerekiyor. Hızlı hızlı size anlatacağım. Evet, şöyle somun ekmek kuruttum arkadaşlar. Dışarıya koymuştum, bayağı kurumuş. Şimdi bunları şeyden çekeceğim. Robotta. Ekmek içi yapacağım kendime yani. Neyse şimdilik şu kadarı bir çeksin. Evet. Şu sabit dursun. Şöyle çektim, görebilirsiniz. Böyle galeta unu gibi oldu. Size de fikir olsun. Şimdi şurada dursun. Dediğim gibi acelem var. Şöyle. Şimdi buraya kıymayı alacağım. Evet arkadaşlar, şuraya kıymamı alıyorum. Biraz ayırdım. Akşam karnıyarık yapacağım. Keşke komple açsaydım. Böyle uğraşmamış olurdum. Bu arada ben ne yapacağımı söyledim mi? Ya İskender'in üzerine döner gibi düşünün. Yok, İskender'in üstündeki bu et var ya, onun gibi düşünün. Onu da kullanacağım. Ya da şeyde yaprak döner gibi. Evet, fazla konuştum. Yine her zamanki gibi. Zaten 4 kaşık istiyordu. Bu da şöyle 4 kaşık falan olur. 4 yemek kaşığı galeta unu.
Evet, şimdilik şu dursun. Bir su bardağı yoğurt. Bunları şimdi güzelce yoğuracağım. Baharat olarak karabiber, kırmızı toz biber, kimyon. Siz acı istiyorsanız acı pul biber de ekleyebilirsiniz. Ben eklemeyeceğim. Ve tuz. Hep beraber. <laughs> Evet, şimdi şunu şuraya koyacağım. Şimdi bunu güzelce bir yoğuracağım arkadaşlar. Sonra da üzerine bir çay bardağı su ekleyeceğim. Şimdilik bunu bir yoğurayım. Şöyle. Evet, suyumu da ekliyorum. İlk önce yarım ekledim. Bir yoğurayım. Ah, bu eldiven beni yordu resmen. Galeta unu yani ekmek için yeterliymiş, eklemeyeceğim. Buranın hepsini ekliyorum. Saat 2'de bir yere gidecektik oturmaya. Saat şu an 1:30. Daha buna başladım. Yeni. Hazırlanacağım falan. O yüzden bunu hızlı hızlı yapmam lazım. Bence gayet iyi oldu. Bence gayet yeterli oldu. Şimdi şu eldiven haline bakar mısınız? Neyse. Şimdi bir streç film getireceğim. Bu şöyle. Şöyle kalsın. Evet, şunu çıkartacağım. Streç filmi şuraya bir temizleyeyim. Geliyorum. Evet arkadaşlar, şöyle görebilirsiniz. Bir tane koydum. Şöyle streç. Açabilirsem.
Hayır, ben acele ediyorum ya. Streçli benim sinir krizi geçirmem için uğraşıyor. Bunu da şöyle ucuna yapıştırdım. Şimdi bundan şu şekilde koyuyorum. İkiye böleceğim. Galiba bu da bir olur, evet. Biraz daha alayım. İkisi aynı oldu mu? Hı, olmuş. Şimdi bu burada dursun. Şöyle geleyim. Şimdi arkadaşlar bunu şöyle yuvarlayacağım. Bu tarafını da şöyle kapatacağım. Şöyle bir sıkıştıracağım. Şu hareketlerle güzelce sıkıştırıyorum kıymayı. Bu şekilde sucuk da yapabilirsiniz. <laughs> Görmüştüm şeyde. Fazla sıkıştırmayalım şimdi patlar, ne yapar? Evet. Şuralarından bağlayacağım. Evet. Şimdi bunu buzluğa koyacağım. Arkadaşlar donacak. Diğerini de aynı şekilde yapıp geliyorum. Evet, böyle düzenlerseniz daha güzel durur. Şimdi şöyle bir kapatıyorum. Şimdi şuraları da düzenleyeceğiz. Şöyle yaparsanız sıkıştırıp ufakça olacak zaten arkadaşlar. Şimdi şurayı bir bağlayayım.
Evet, şurayı da şöyle yapacağım. Şimdi bunları buzluğa koyacağım. Bir gece duracaklar arkadaşlar en az, yani kullanmak istiyorsanız. Sonra çıkarttıktan sonra 10 dakika bekletin. Sonra ince ince kesin böyle kaşar gibi. Daha sonra da arkalı önlü kızarttığınızda hem dönere hem de bu pidenin üstüne İskender gibi yapmak isterseniz kullanabilirsiniz. Zaten ben bunları kullanırken bunun devamını ekleyeceğim. Yani orada da nasıl kullandığımı göreceksiniz. Şimdi bunları buzluğa atacağım. <laughs> Ne yapıyorsun?
Isıtıyorum.
Ya ısıtma. Bak ne güzel oluyor. Şöyle göstereyim. Hemen yumuşamış kesince bak.
Kızart.
Ben bunları kızartayım. Bir gün bekledi dolapta ya. Çok güzel olmuş. Kalın doğrama canım. Ben şimdi bunları bir kızartayım. Bakın şöyle yaprak döner gibi olmuş, ince ince.
Aa!
Hı.
Bu ne
Şöyle biraz yağ koyayım. Hı hı.
Yok öyle.
Evet. Lavaşlarımı da göstereyim. Soğan yaptık. Domates, karpuz. Bu bahçemizden salatalık. Burada da lavaş yaptım. Bakın yumuşacık oldu.
Yeter mi kız?
Görüyor musunuz? O da kızarmaya başladı. Ne yeter mi? Hepsini doğra dedim ya sana.
Kız git hepsi biter mi bunun? Kolum kırıldı ya.
Biraz bekle. 2 dakika.
Pis.
Ama çok güzel duruyor. Evet, bu şekilde güzelce kızartıyorum. Böyle çeviriyoruz. Bunları alacağım. Zaten ince bunlar, hemen piştiler. Ama çok güzel olmuş. Görüyor musunuz?
Sen gitgide daha mı kalın doğradın?
Bir, bir birim kalın oldu.
Ne yaptın?
Geldi mi?
Bir taraftan kızartıyorum. Bakın. Çok güzel oldu ha. Böyle. Tadı nasıl oldu hiç bilmiyorum. Gördünüz mü? Çok güzel oldu. Düzgün doğrarsanız hiç dağılmıyor. İnce ince doğra ha anne. Görüyor musunuz? Bakın. Çok güzel oldu. Tekrardan attık. Diğerlerini almıştım. Kıvrık kıvrık duruyor ya arkadaşlar. Isıyı görünce açılıyor zaten. Şöyle şöyle oluyor bakın. Bir taraftan annem doğuruyor. Kadarcık kaldı. Şöyle kızarttım. Burada da kızarıyor. Hemen pişiyor zaten. Bak şöyle göstereyim tekrardan. Görüyor musunuz? Çok güzel oldu. Siz de mutlaka deneyin. Evet arkadaşlar, benim videom buraya kadardı. Biz çok beğendik. Bir tanesini doğradık zaten gördüğünüz gibi. Diğeri de duruyor. Bunu lavaş içerisinde tükettik döner gibi. Yani dürüm yaptık. Ama pilav üzerine koyabilirsiniz. İskender gibi bu tırnak pidenin üzerine koyabilirsiniz. Yani istediğiniz gibi tüketebilirsiniz. O zaman benim videom buraya kadardı. Umarım videomu da tarifimi de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.